Merhabalar, ben Nuray Sayarı. Uzun yıllardır sizler soruyorsunuz, ben cevaplandırıyorum. Bunca yıl aşkı konuştuk, bolluğu konuştuk, bereketi konuştuk ama burçlara göre beslenme alışkanlığını hiç konuşmadık. Şimdi demedi demeyin diye sizler sormadan ben 12 burç neleri yemekten hoşlanır, nasıl diyet yapar, hangi zamanlarda form tutar, hangi zamanlarda sağlığına dikkat etmelidir, bunları paylaşacağım sizlerle. Sevgili koç erkekleri, sizler yaşamda alternatif olarak aperatif yemekleri severken sizinle birlikte olmak isteyenler hayatım kolaylaşsın diyorsa bol bol koç erkeklerine zeytinyağlı dolma sarmalısınız. Onlar zeytinyağlı yemekleri çok severken özellikle bir Ayşe kadın, bir pirinç pilavı, bir Amerikan salatası bir koç erkeği için vazgeçilmezdir. Sofrada şıklığa önem verirler. Mutlaka bir mum yanmalı ve yemeği tadında yemeli. Asla soğuk yemek yemeyi sevmezler. Bunu unutmayın.